Malta'dan herkese yeniden selamlar dostlar. Şimdi geçenki videomuzda AC okuluna gitmiştik. Bu sefer de ESE okuluna geldik. Şimdi buraya geldim. Bu videomda daha çok öğrenci olarak geldiğinizde nelerle karşılaşacaksınız, yapmanız gerekenler neler, bunlardan bahsedeceğim. Türk mü? <laughs> No, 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 no worry. No, it's good for us, no worry. <laughs> Çok neşeli insanlar bu arada. Şöyle de kısa bir not düşeyim. Bu arada ESE Dil Okulu'nda çoğunlukla Avrupalılar okuyor. Notu burada bitiriyoruz. Neyse, buraya geldiniz. Paçeville 1 dakika uzaklıkta. Ondan sonra Sliema tarafına yürümek isterseniz Spinola tarafına 5 dakika uzaklıkta. Çok merkezi bir noktada yani. Abi buraya geldiniz. Önce şuraya giriyorsunuz. Buraya gelip şuradan hattınızı vesaire alırsınız. Aldıktan sonra hemen içeri girersiniz. 5 euro zaten. O 5 euroyu halledersin. Kaç? 8 GB interneti var. Neyse, okula girdin abi. Geldin. İlk başta buraya geliyorsun. Diyorsun ki ben öğrenciyim, bu okula geldim vesaire. Zaten ilk geldiğinde ne yapacağını bilmiyor olacaksın muhtemelen. Biz de sana bunu gösteriyoruz öğrenci olarak. Buraya geliyorsun. Buradan senden 100 euro depozito alıyorlar. Bu depozito ne için? İşte daha önce bahsetmiştim. Diğer okulda da vardı. AC okulunda olduğu gibi okul mesela konaklamasında aksi bir durum, bir şeyler yaparsın, ne bileyim partilersin vesaire, 100 euronu oradan keserler. Buradan onu alıyorlar. Ondan sonra sana diyorlar ki kardeşim resepsiyona gitmen gerekiyor. Sonra resepsiyona gidiyoruz. Gidebiliriz. Buradan çıktın. Oradan 100 euronu ödedim, buraya geldin. Şimdi abi buraya girdikten sonra şöyle kocaman bir alan karşılıyor seni. Burası resepsiyon kısmı. Bu resepsiyon kısmında işte sana öğrenci kimliğini veriyorlar. Ondan sonra diğer belgelerini vesaire onları veriyorlar. Onları verdikten sonra seni aşağı gönderiyorlar. Aşağı neden gönderiyorlar? Seviye belirleme tespit sınavına giriyorsun. Ona göre sınıflara yönlendiriyorlar. Ama aşağı inmeden önce öğrenciler nerede sosyalleşiyor, nerede oturuyor onları gösterelim. İçeri doğru girelim. Burada gördüğünüz üzere Latin Amerikalılar vesaire daha az. Mecburen İngilizce konuşuyorlar o yüzden. Şöyle bir kısım var. Burası kapalı kısmı. İşte şurada ders çalışabileceğin bir yer var. Öyle küçük bir yer yapmışlar. Daha çok sohbet edilen bir yer. Bir de bunun ayrıyeten işte dış kısmı var. İşte sigara falan içmek istersen dış kısmına da takılırsın. Neyse o zaman şöyle etrafı birazcık gösterelim.
Hemen okulun içerisinden kafeye açılan bir kapı var. Burada Küba Kafe diye bir kafe var. Hemen zaten okulla yan yanalar. Bir şeyler yemek istersin vesaire. Şuradan içeri girersin. Biz az önce yemiştik mesela. Bir hamburger, bir patates kızartması, bir kola aşağı yukarı 12 euro civarında bir şey tutuyor. Gayet de doyurucu. Neyse, buradan geldim. Demiştik ya, sana belgelerini vesaire verdiler. O sırada şuraya da baktın zaten. Dedin ki, aa dedim bak kardeşim ne varmış? Welcome party varmış. Hoş geldin partisi. Senin gelmeni kutluyorlar burada. İşte Valletta turu varmış falan. Bu hafta olacak etkinlikleri adamlar burada belirlemişler. Arkalı önlü bir şekilde. <laughs> Evet. Buraya da baktın, kararını verdin. Tamam bu hafta şuna gidebilirim diye. Seviye belirleme tespit sınavına gidiyorsun ondan sonra. Buradan yürüyorsun, yürüyorsun. Sağa döndüğün zaman şöyle aşağı doğru inen bir merdiven var. Buradan aşağı doğru inelim. Şimdi aşağı doğru indik. Arka tarafında böyle öğretmenler odası tarzında bir yer var. Bizim girmemiz yasak diye biliyorum. Hem de rahatsızlık da vermemiş oluruz. Hiç girmeyelim oraya. Seviye belirleme tespit sınavı için böyle büyük bir sınıfa giriyorsun. Abi buraya girdin. Adamlar sana seviye belirleme tespit sınavını veriyorlar. Onu hallediyorsun. Ondan sonra da bir speaking sınavına giriyorsun ayrıyeten. Hallettin mi? Diyor ki kardeşim senin sınıfın atıyorum 102. 102'ye gidiyorsun ondan sonra. Hemen bu seviye belirleme tespit sınavının arka kısmında şöyle bir alan yapmışlar. Burada bayağı bilgisayarlar var. Yani ben buraya ne zaman gelsem burası boş oluyor. Hani istediğiniz zaman gelip burada kullanabilirsiniz. Şu an hiçbir açık değil zaten. Burada işlerinizi halledersiniz. Ya dersin işte ben YouTube'dan falan mesela İngilizce içerik izleyeceğim vesaire. Buradan izlersin. Hem teneffüste pratik yapmış olursun, hem derste pratik yapmış olursun. Ne kadar fazla İngilizce, o kadar fazla gelişim. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Tamam, bunu gösterdiğimize göre yukarı çıkabiliriz. Şimdi sen burada sınavına girdin. Sana dedi ki kardeşim şu sınıf senin sınıfın. Tamam dedin, yukarı doğru çıkıyorsun. Buraya doğru geldin. Şimdi burada okulun asansörü de var ama biz hani etrafı daha fazla gösterelim diye asansör kullanmayacağız. Tüm katları yürüyerek çıkacağız. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Bak o kadar yürüyoruz, şey yapıyoruz. Neyse. <laughs> Şuradan yukarı doğru çıkalım. Nereye? Sınıfına gideceksin çünkü. Sınıfına gitmek istediğin zaman ya birinci katta ya ikinci katta olur muhtemelen. Bu arada ESE Dil Okulu'nda çok fazla sınıf var. Herhalde yanlış bilmiyorsam 60 tane sınıf var. Hemen şu sınıfa girelim ya. Bak. Geldin. Senin sınıfın burası. Şu an ders çalışıyorlar muhtemelen, aradalar. Normalde gitmiş olmaları lazımdı ama hala buradalar. Burada da bak ne gösteriyorlar, onları da gösterelim mi? Work in pairs. Ha, diyalog falan çalışıyorlar herhalde. Neyse. Hemen şurayı sınıflar kısmını gösteriyorum. Klasik o içeride gördüğümüz sınıflar gibi sınıflar var. Şurası ayrı bir kısım.
Ablamız ne kadar tatlı. Diğer taraflarda da işte sınıflar vesaire var. Ayrıyeten dur oraya göstermeyi unuttuk, gel. Lan.
Aa, doğru.
Neyimiz var bizim burada? Bir tane bahçemiz, refah böyle içerisinde sigara içmek istersen sigara içebileceğin bir alanımız var. Şuradaydı değil mi?
Aynen.
Aynen orada. Koridorun sonunda bak kilit şey. Bu halıyı gördüğün zaman hemen elini sol kapıya atıyorsun ve içeriye doğru giriyorsun. Oğlum bunu çekmemiz mi lazım lan? Yine Game of Thrones kapısı.
Evet, birazcık zorlanıyorsunuz ama başarabilirsiniz.
<laughs> Gel. Şimdi dediğim gibi böyle sigara içmeye çıksan burada oturursun, takılırsın. Refah böyle güzel bir yer. Üstünde böyle ne bu şemsiye de var. İşte güneş falan da gelmez. Oturursun, teneffüsünü burada geçirirsin işte. Bunun yukarısında da bir yer var ama oraya çıkmaya gerek yok. Orada da işte birkaç böyle sandalye falan var. İki katlı açık alan. Takılacağım bir yer işte. Neyse içeri doğru gidelim. Birinci katı bitirdik. İkinci kata çıkalım. Abi birinci katta sınıfın yok mu? Hemen işte ya nerede benim sınıfım falan filan öyle düşünmene gerek yok zaten. Çünkü bunun ikinci tarafı da var. İkinci katında da full sınıflar var. Yine aynı sınıfları göstermeye gerek yok. Yani boşuna zaman kaybetmeyelim. Şu tarafta da sınıflar var. Yine o tarafta da sınıflar var. Böyle kare şeklinde gibi bir şey düşün. Hep böyle sınıfları işte sağlı sollu koymuşlar. İkinci kat da bu şekilde. Sınıfın birini de göstermiştik zaten. Şimdi bir üst kata çıkalım. Bir üst katta ne var? Bu binanın içerisinde çok farklı bir olay var. Ne bu? ESE'nin rezidans diye bir konaklama seçeneği var. Bu seçenek de direkt okul binasının içerisinde konaklama şansı sunuyor sana. Bak şurada işte ESE'nin rezidansı falan. Aynen ne yazmış? ESE rezidans. Sadece ESE rezidansında kalanlar için. Abi direkt okulun kaç? Üçüncü katında konaklamak için adamlar yer yapmış. Ve gayet de güzel gerçekten. Biraz içeriği gösterelim. Oradan mı girelim? Oradan girelim.
20, 114'e gireceğiz.
Ha aynen. Şimdi bizim numaramız var. 14. 14 numaraya gidiyoruz. 15, 14. Tertemiz. Bak tam.
Ben hemen öğrendim.
<laughs> Aynen.
Buyurun.
Tam şey zaten ya böyle tam otel havası var. Direkt otel tarzında bir yer. Dediğim gibi zaten bu kapıyı açınca ESE'nin güzel bir avantajı daha var. Ne bu? İçeride sizi dolapta iki tane güzel kız <laughs> karşılıyor. <laughs> ESE'nin de öyle <laughs> aynen şu an yoklar.
Ama şu an yoklar, saklandı.
Utandılar, video çekeceğiz ya. Her neyse şurada işte bir tane single yatak var. Burada da bir tane single yatak var. Oda gördüğünüz üzere gayet modern, güzel bir oda. Şurada kliması var. İşte bu nereye bakıyor bunun şeyi ya? Ha, buraya bakmıyor. <laughs> Burası bir yere bakmıyor. Her neyse onun dışında şurada bir tane de özel banyo tuvaleti var. Bu iki kişi için. Her odada var bunlar.
Sonrasında şöyle içeriği az bir şey göstersek olur. Gayet temiz, yani tertemiz bir standart bir duş alabileceğim bir yer. İşte lavabomuz vesaire. Evet. Konaklaması da bu şekilde. Neyse, aslında buraya gelecek kişiye böyle mesaj bırakacaksın. Necati was here. <laughs> Necati'nin hayaleti burada, aynen. Okulun 3. katında da işte böyle konaklamalar var. Düşünsene 8.15'te dersin var, 8.13'te uyanıyorsun. Ayakkabıyı giyip 8.15'te derse gidiyorsun yani, çok güzel. Ve ayrıca aslında buranın 4. katı da var ama görmenize gerek yok çünkü orada muhasebeci vesaire bir şeyler var. Hani orada işiniz olmayacak. Neyse aşağı doğru inelim ya. Şu an okul çıkış saatindeyiz bu arada. Muhtemelen gitti öğrenciler zaten.
Özel dersler başlıyor artık.
İşte conversation falan değil o diyalog.
Diyalog.
Diyalog derslerimiz başlıyor. Bu arada imkanınız varsa diyalog derslerini de aksatmayın. Yani alabilme şansınız varsa almaya çalışın. Konuşma açısından çok büyük yararı oluyor gerçekten. Ondan sonra buranın da simgesi nerede? Fotoğraf çekebileceğin yer nerede? Burada. Buraya geldin. Şuraya şöyle oturdun. Şöyle bir Acun Ilıcalı pozu gibi böyle pozunu verdin. Tabii böyle vermiyorsun sen. Sertifikan olacak böyle. Burada öğretmen olacak. Buradan fotoğrafını çekersin. Instagram'da paylaşırsın. Altına da bize etiketlersin. Yani o kadar anlattık yani. <laughs> Neyse. Gelelim. Helen'cim gelelim, nereye gelelim? Bu okul nasıl bir okul Helen? Bu okul güzel bir okul.
Mükemmel.
Hani bak kaç tane sertifika var burada. Adamlar kitap gibi sertifikalarını buraya yapıştırmışlar. 3, 6, 9, 12, 13, 14. 14 tane sertifikası var. Akredite edilmiş bir okul yani burası. Hatta yanlış bilmiyorsam 2013, 14, 15 yani burası kaçtı?
Malta'da 2013-2014'ten 2017'ye kadar Malta'nın en iyi dil okulu sertifika
Değil mi? Aynen, düşünsene 2017'ye kadar Malta'nın en iyi dil okulu sertifikasını almış. Bence bu gayet önemli bir başarı. Düşünsene arda arda.
Yanlış bilgiyse alta yazarız arkadaşlar.
Aynen, yanlış bilgiyse hemen şuraya ekliyoruz.
Şu an biraz
Neyse, onun dışında işte bu kadar sertifikası var. Bu adamlar demek ki işini gerçekten güzel bir şekilde yapıyorlar. Şöyle dönüyoruz. Eseyi arkamıza alıyoruz. Yazımız burada. Nereye geldik? Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer ki dil okuluna gelmek istiyorsan, Malta'ya gelmek istiyorsan, Malta nasıl bir yer, işte dil okulları hakkında bilgi vesaire vesaire, bunlar hakkında bir şeyler öğrenmek istiyorsan yorum olarak yazabilirsin. Ya da zaten intro kısmında falan muhtemelen Instagram adresi falan da olacak. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca şöyle de bir şey söylemek istiyorum. Biz burada bu işi yapıyoruz arkadaşlar. Çalıştığımız acenta olarak Malta'da ikamet ettiğimiz için siz buraya geldiğiniz zaman direkt bizzat bizle görüşme şansınız olacak. Bir sorunla karşılaştığınızda direkt bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu çok büyük bir avantaj bana kalırsa. Ben farklı bir firmayla gelmiştim ve bunun bir sıkıntısını yaşadım açıkçası. Diyoruz, videonun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. O kadar bak video çekiyorum. Yarın bir daha video çekeceğim. Akşama kadar editler. Abone, abone. Neyse. <laughs> Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ciao ciao.